Angistri'deyim. Ee, burada e, her adanın kendine ait bir e, bazı özellikleri var. Angistri'de benim dikkatimi çeken bir nokta şu oldu. Ee, bize tabii çok yabancı olan şeyler bunlar. Biz bunları e, çok e, iyi e, anlayamıyoruz. Bakın şurada e, lokantanın çalışma saati var. Yani saat birden dört buçuğa kadar. Ondan sonra kapatıyorlar. yedi ile on bir buçuk arasında. E, şu anda burası kapalı. E, insanların denizden çıkma zamanı. E, ama buna rağmen diyorlar ki hazırlık yapmamız lazım. E, yemek olmazsa ne yiyeceksiniz tarzında bir savunması var işin. E, Agkistri çok güzel bir yer. Kameradan e, bazı şeyleri aktarmak e, çok zor oluyor. Yani şu anda deniz kokusu, e, rüzgar, o serinlik kameradan aktarılacak bir şey değil. Belki e, mikrofonun sesinden anlarsınız ama e, onun dışında aktaramam. Şurası Angistri'nin limanı. Yetişebilirsem üç dakikaya sığdırmaya çalışıyorum videoyu. Burası gemilerin geldiği, yanaştığı yer. Deniz tarafı. Burada kum, kumsal. Bu taraftaki denizler. Karşı tarafta Poros var. Bu Epidavros tarafı, eğer haritadan bakarsanız kırk dakikada elli dakikada Atina'dan varabileceğiniz noktalar bunlar. Herkes günü birlikte geliyor. Gerçi biraz e, snobluyorlar e, Atinalılar e, Egina'yı ama bana göre Egina ve Agkistri önümüzdeki üç beş senede e, çok büyük bir sıçrama yapacak. Özellikle gayrimenkul sektörü anlamında çok fazla ucuz yer var. Çok ucuz. Gerçi bu işin oturum izni bacağında eğer dönüşümlü bir yer yoksa e, Egina ve Agkistri sekiz yüz binlik bantta yer alıyor. Demet'e ve size, herkese selamlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.